Kadınları ve erkekleri. Nisan ayının ilk haftasına giriş yaptık. Nisan ayının ilk haftasında Yengeç Burcu kadınlarına ve Yengeç Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Aşk hayatınız, kariyeriniz, meslek yaşantınız, finansınızı ilerlettiğiniz gelir kaynaklarınız ve akraba ilişkileriniz nasıl olacak? Yengeç Burcu kadınları için sordum. Yengeç Burcu kadın erkekleri için de soracağım aynı soruları. Aşk hayatınız, finansınızı değerlendirdiğiniz yerler, kazançlarınız. Nisan ayının ilk haftasında bu kısa zaman periyot zamanı için sizin karşınızda bulunmaktayım. Kartlarımdan da biraz kopya istiyorum. Biraz püf noktaları istiyorum. Biraz tüyolar almak istiyorum Yengeç Burcu kadınları ve Yengeç Burcu erkekleri için. Nasıl mesajlar gelecek? Bakalım Yengeç Burcu için kartlar neler söyleyecek Nisan ayının ilk haftasında. Nisan ayının ilk haftası Yengeç Burcu kadınları, kartlarımı karıştırıyorum. Yengeç Burcu kadınları Nisan ayının ilk haftası için kartlarımı kestim. Ve Nisan ayının ilk haftası Yengeç Burcu kadınlarının aşk hayatı, erkekler, ah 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 bu beyefendiler. Yengeç Burcu kadınlarının hayatında bu zamana kadar neler yaşatmışlar? Yengeç Burcu kadınları hayatındaki bulunan beyefendiye kendi özgüveninizden mi kaynaklanıyor? Ya da yaşadığınız duygulardan mı eminsiniz? Veya artık bir duygular, bir duygu yoğunluğuna karar vermişsiniz. Ve ilişkinizdeki bulunan adamı sahiplenmek, ona e, bir anne sevgisiyle sarılmak, e, onun bu adamsız yapamam dediğiniz noktaların artık sonuna mı ulaştınız bilmiyorum ama artık duygularından çok emin hareket eden bir Yengeç Burcu kadınından bahsedilebilir. Bir beyefendi, eşi, eşi olabilir, sevgilisi, neyse o, o hayatına girmek isteyen beyefendi, hayatında olmasını istediği ya da olan o beyefendi, Yengeç Burcu kadının da birlikteyseniz bu zamana kadar ki birlikteler, artık duygular kendini zaman akışına bırakmış. Artık duygular beslenmiş, artık duygular yaşanmış, artık yaşanacak duyguların ötesinde eksi bir enerji, eksi bir duygu, eksi bir e, sevgi azlığı ya da yaşanmaması gereken bir durum bu beyefendi de yaşanıyor ise yol vermiş, istememiş. O kadar artık net duygular, net çerçeveler, net pozisyonlar. O beyaz atlı prens şöyle mi olsun, böyle mi olsun yok Yengeç Burcu kadınları. Yengeç Burcu kadınları gerçekten hani tabularına uymayan ve gerçekten Yalnızca yakışıklılığı için, yalnızca parası için ya da yalnızca e, sevgili olsun diye hayatına bir beyefendiyi sokmama kararı almış. Gerçekten onu e, doyuracak ve onun bütün o, o tabuları olmaz, yani tabuların hepsine uyacak. Hani belki bir iki noktası böyle, hani artık der, kimse dört dörtlük deyip diyerek böyle göz yumduğu bir noktalar var çünkü duygu yoğunluğunda. Gayet kendi e, ayarında, kendi mutluluğunda, kendi dünyasında yaşattığı o sevgi yoğunluğundan emin duygularla hareket eden ve partnerine güvenen, e, partneriyle birlikte, eşiyle, işte hayatındaki bulunan adam kim ise onunla da sevgi yoğunluklarını aynı şekilde devam ettiren, ne eksi ne artı akışında giden bir ilişkiyi e, ne monotonlaştırıyor ne de sıralan, sı, sıradanlaştırıyor. Yengeç burcu kadını ilişkisinde öyle bir ayar vermiş ki adam ne bununla ol, ne bununla bu ne pardon ne yengeç burcu kadınıyla olabiliyor ne de yengeç burcu kadınsız yapabiliyor. Yengeç burcu kadınları bu hafta hayatınızdaki bulunan adama şu, şunu söyleyeceksiniz. Hani ben senin annen değilim. Ben senin arkadaşın değilim. Ee, ben senin hayatında bulunan kadınım, kadınınım. Ee, eşinim. Bana bu şekilde yaklaşman gereklidir hususunda dik başlı bir tutumunuz var. Çünkü siz duygularınızdan eminsiniz ama e, beyefendi öyle bir e, şey durumu boş vermiş ki sizi belki ciddiye mi almadı, sizi e, lakayt tavırlar mı sergiledi, duymamazlıktan. Hani ona haddini bildiriyorsunuz bu hafta. Kimse o beyefendi yandı. Yengeç burcu kadınları biraz e, o travmatik durumların artık yaşanmaması için rahatsız olduğu konuyu gündeme getiriyor. Neyse o durumlar. Evet, finansınızı değerlendirdiğiniz, gelir kaynaklarınızın, hayatınızın e, şekil aldığı ve kazanç sağladığınız, yaşam kalitenizi belirleyen meslek yaşantınıza geldiğim zaman sevgili Yengeç burcu kadınları, artık e, zaten hani yaptığınız işi daha önceden tecrübesizdiniz, deneyimsizdiniz, acemiydiniz, zorluklar çektiniz, baskılandınız, asla yapamam, asla bu işte olamam dediğiniz noktaların yerine daha olgunluk seviyesi alınmış Nisan ayının ilk haftasında sevgili Yengeç burcu er, kadınları iş deneyimlerini, tecrübelerini e, ve hayata tutunmak için ve kazanç sağlamak için bazı durumlarda asla yapamam dediği ya da bana göre uygun değil, ben bununla uğraşamam, gidemem, görüşemem dediğiniz o noktaların üzerine yoğunlaşıyorsunuz. Aslında e, keşke gitseydim bir birileri için ya da e, birkaç arkadaşınızın aklına uydunuz, gitmediniz, boş verdiniz. Pişmanlıklarınız varmış finansınızı sağladığınız yerlerle ilgili, kazançlarınızla ilgili. Bu pişmanlıklarınızın e, tedavisi için, tolerans, e, tedavi, bu pişmanlıklarınızın tedavisi için, tela, ne diyorum şu an? Bu pişmanlıklarınızın tedavisi için belki de e, bir kurs alanına gitmek istiyordunuz, referans almak istiyordunuz. E, iş deneyimlerinizin e, artması hususunda bir yerde e, ufak çapta bir çalışma vardı, bir organizasyon vardı. Buralara katılmak istiyordunuz, katılamadınız. Ama buradan da e, bir destek gelecekti, gelemediniz. Bir yemeğe çıkacaktınız, bir organizasyonda olacaktınız vesaire. Ama buralarda olamadınız ve bunun pişmanlığını yaşadınız. Bununla ilgili olan kısımlar bu hafta tekrar gündemde olacak ve katılımcı, istekçi, istekli ve e, organizasyonlarda olmak hususunda da aktif bir rolünüz var. E, bu haftayı iyi değerlendirin sevgili e, Yengeç Burcu kadınları. Daha önce iş deneyimlerinden kaçtığınız ve e, korktuğunuz e, ya da deneyimlemek istemediğiniz bazı iş alanları tekrar hayatınızda olacak. Acaba ben de yapabilir miyim? Acaba elimden gelir mi? Acaba şöyle mi böyle mi? Demek yerine girişimci ruhunuzun daha ön planda olduğu bir zaman dilimine geçiş yaptığınızın haberini veriyor kartlar. Sevgili Yengeç Burcu kadınları, hayatınızdaki aileniz, akrabalarınız ne der durumunuzla ilgili, birlikteliklerinizle ilgili, yaşantınızla ilgili. Sizin hayatınızdaki giden süreçte e, bazı varoluşlar onların hayatından da geçmiş. Onlar da deneyimlemişler, onlar da tecrübe edinmişler ve kazanım sağlamışlar. Yeri gelmiş çıkmış, yeri gelmiş bakmışlar. Ama onlar da hayat statülerini oluştururken e, çeşitli deneyimler ve tecrübeler yaşamışlar. Bu hafta sevgili akrabalarınız, yanınızda bulunan ya da uzak mesafede olan aile bireyleriniz, sizin zorluk çektiğiniz, meslek yaşantınız başta olmak üzere aydınlanamadığınız ya da fikir sahibi alma, olmak istediğiniz, e, aynı dili konuştuğunuz, iş yaptığınız akrabalarınızla ilgili sıkı diyaloglarınız var. E, telefon trafikleriniz artık e, akışına dönüşmüş. Artık telefon trafiği e, daha önceden görüşmelerde bu hafta kendini para transferlerine, yolculuklara, birlikte hareket edişlere bırakmış. Çünkü bir, bir takım kararlar alınmış. Bu kararlar doğrultusunda da akrabalarınızla ilgili önemli bir harekat içerisinde gördüm sevgili Yengeç Burcu kadınlarını. Hayırlısı olsun.
Belki de akraba çevresinden bir iş teklifi vardı. Ee, bu iş teklifine olumsuz yaklaştınız, istemediniz, e, deneyimlemek ya da akrabalarınızın yanında olmak istemediniz ama Yengeç burcu kadınları biraz yaşadığı olaylardan ders almış, biraz e, akrabalarının yanında olmak daha emin, daha temkinli, daha konforlu, daha kazançlı gelmiş ya da gelecek olan e, bir aydınlanma ile akrabayla ilgili olan çalışmalarda aktif gözüküyorsunuz sevgili Yengeç burcu kadınları. Ne varsa zaten yakın çevrenizden zarar gelmez. Hani en kötü zarar da gelirse dışarılardan gelir. Zarar gelecekse de akraba çevresinde ya da içerisinde bir şekilde çözülür. Yani yine sizin kararınız, tabii ki siz karar vereceksiniz ama aile ve akrabalar içerisindeki iş birlikteliği sizin kazanımlarınıza, hayat çizginize daha uyumlu bu hafta. Bilginiz olsun sevgili Yengeç burcu kadınları. Nisan ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı isterim. Beğeni butonuna basarsanız çok memnun olurum. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma da abone ol butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Mersi. Şimdi gelelim sevgili Yengeç burcu erkeklerine. Sevgili Yengeç burcu erkekleri, Nisan ayının ilk haftasına giriş yaptık. Nisan ayının ilk haftasında bakalım Yengeç burcu erkeklerinin aşk hayatı, meslek yaşantısı, finansını sağladığı yerler, akraba aile ilişkilerinizdeki durumlar nasıl seyredecek? Yengeç burcu erkekleri Nisan ayının ilk haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Evet. Nisan ayının ilk haftası için Yengeç burcu erkekleri ve Nisan ayının ilk haftasında Yengeç burcu erkeklerinin aşk yaşantısına baktığım zaman neden bu kadar partnerinizi, hayatınızdaki bulunan kadını eleştiriyorsunuz? Saçını, bir gün saçını beğeniyorsunuz, aa diyorsunuz çok yakışmış. İkinci gününde aynı saçla bir karşınıza çıksa ya da farklı bir günde saçla aynı, ya bu saçı kendine yakıştırıyor musun diyerek kadın arkadaşınızla e, bir yoyo topu gibi oy, oynadığınız bir ruh hakimiyetiniz var. Hani e, şakacı mı olmak istiyorsunuz, anlaşılmaz mı olmak istiyorsunuz? Kadın arkadaşınız ya da işte hayatınızdaki bulunan kadına anlamsız duygularla anlam mı katmak istiyorsunuz ilişkinize bilmiyorum ama bu zamana kadar ilişki duygu yoğunlukları sevgili Yengeç burcu erkeklerinde sürekli eleştirmek, sürekli ilişkisindeki hem seviyor hem dövüyor tavırlarıyla birlikte ilişkisini şekillendirmek, yönlendirmek hususundaki duygu trafiklerinden bahsediliyor. Peki duygu trafikleriniz bu hafta nasıl seyredecek derseniz sevgili Yengeç burcu erkekleri, hayatınızdaki bulunan kadın arkadaşınızla birlikte çıktığınız bu ilişki yolculuğunda aslında e, sevgilerinizin tamamlanmaması ya da hayatınızdaki bazı rehberlik edilmesi gereken, bazı öğrenilmesi gereken, bazı e, bilinmezlikler hususunda e, birbirinizi tanımanız gereken ya da e, birlikte gideceğiniz yolda ilişkinize anlam katmanız gereken soru işaretleriniz var. Birbirinize sormak istediğiniz ama soramadığınız, e, anladığınız ya da anlam veremediğiniz, içinizi kemiren, içinizi kuşkulandıran ve kadın arkadaşınızdan öğrenmeniz, öğrenmeniz gereken bir durum, olay ya da ailesiyle ilgili olan ya da hayat çizgisiyle ilgili olan veya e, bir dedikodu ortada var. Bu dedikodunun netlik kazanması için dile getirmek istiyorsunuz, söylemek istiyorsunuz ama bir türlü cesaret edip açık yüreklilikle dile getiremiyorsunuz. Bu hafta ilişkinizde e, bu tarz konular, bu işte bu ilişkinin şekil alması için, boyutlanması için, e, emin olunması için, hani kadın arkadaşınız sizin hayatınızda ne kadar var? Evlenmek mi istiyor? Flört mü ediyorsunuz? Yani bir adı konulacak ama e, siz de bir şeylere akışını bırakmışsınız. Siz de e, ilişkide size bir şey sorulmayınca sen kendi kendinize demişsiniz ki hani bana ne oluyor, ben nasıl sorayım? Böyle askıda kalınmış bir sevgi, askıda kalınmış bir duygu trafiği. Birbirinize mi açılamıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Ah, böyle Nisan ayının ilk haftasında da zaten hani e, Yengeç burcu erkekleri de bir taraftan şey der. Hani bahar geldi, e, hayatımızdaki farklı mutluluklarla beslenelim, farklı duygular da olsun. İşte doğanın çiçek açması, güneşin biraz daha yakıcılığı, denizin ısınması, e, toprağın hareket edişi, çiçekler, rengarenk kuş vızıltıları vesaire vesaire vesaire. Yengeç burcu erkekleri zaten doğanın büyüsüne kapılmış bir vaziyette. Bir de hani kadın arkadaşından da çok fazla artık böyle şey yapmak istemiyor galiba. Üzmek, yıpratmak veya biraz yalnız kalmak isteme eylemleriniz. Anlayamadım yani, böyle bir soyutlanmak, bir kendi iç dünyanıza dönüş, orada tamamlanmayan bir duygunun tamamlanması için evrenle, ilahi aşkla bütünleşmek isteme eylemleri, bir meleklerinizle konuşmanız gereken iç dünyanızda çözemediğiniz bazı durumlar. Bunlarla ilgili karışık duygular.
Meslek yaşantınıza, finansınıza, gelir kaynaklarınıza baktığım zaman sevgili yengeç burcu erkekleri, finansınızı sağladığınız yerlerle ilgili konuşmalarınızda, görüşmelerinizde etrafınızdaki insanlar o kadar ikiyüzlü olduklarını fark etmiş ve bu insanlarla çalışıp çalışmama hususunda radikal kararları almışsınız. Bu aldığınız kararlar hususunda bu hafta harekete geçiyorsunuz. Çalışmak ya da çalışmamakla ilgili önemli bir çizgidesiniz. Almak ya da almamakla ilgili kararı vermişsiniz. Çünkü bazı durumlar aydınlık kazanmış. Bazı durumlar netlik kazanmış ve bu netlik, netlik doğrultusunda siz doğruyu yanlışı ayırt ettiğiniz sürece tabii ki artık harekete geçmenin zamanıymış. Finansal hususta, kariyer, meslek çizginiz hususunda neyse bu sizin belki de hani ilahi aşkla bütünleşmenizdeki en önemli vereceğiniz karar. Bir hırsızlığa mı uğradınız, bir kaçakçılığa mı uğradınız, naylon fatura mı aldınız, dolandırıldınız mı, ee, siz mi işte bir şeylere vesile oldunuz da insanlar kötü bir duruma gel. Yani bunlarla ilgili kaoslu ortamdaki bu e, girdaptan sıyrılmak için ya avukatlarla, emniyet teşkilatıyla e, kendinizi güvence altına almak ve işlerin aydınlanması hususunda girişim, e, ilerleyiş kat etmek için e, önemli mertebelerle, önemli mevkilerle, önemli yerlerle görüşme yapacaksınız bu konularla ilgili. İç huzurunuzun e, artık dayanamadığı noktalardan bahseder. Ailede, ailenizde, akrabalarınızda, evet, ailenizde, akrabanızda vefat etmiş, hayatınızdan bir şekilde göç etmiş, farklı diyarlara gitmiş veya e, çok uzak mesafelerde, şehirlerde olan akrabalarınıza karşı özlemleriniz, belki anne baba vefat etti, başınız sağ olsun. Onlara karşı duygularınızın yeri geliyor artışı, yeri geliyor gözyaşı dökülüşünüz, yeri geliyor efkarlanmanız, hep aile içerisinde sağlık problemleri belki de vesaire. Akraba ve aile içerisindeki bu özlemlenen duygular artık bu hafta yerini daha e, normal enerjiye dönüştürmüş. Çünkü artık hani böyle kendi hayatınızdaki o potansiyel enerji o kadar yoğunluk kazanmış ki özellikle meslek yaşantınızdaki ve e, meslek yaşantınızdaki aslında finansınızı sağladığınız yerlerdeki problemler ya da artı enerjilerde karar verme aşamasındaki olan o sürecin o kadar çok yoğunluğuyla birliktesiniz ki hani akrabalarınızla ilgilenmek, akrabalarınızı düşünmek, onlarla ilgili yoğunluk kazanmak, onlar üzerine yoğunlaşar, onlar üzerine yoğunlaşarak bir duygu içerisinde olmak bu hafta Yengeç burcu erkeklerin hanesinde değil. Onlar da zaten e, sizin için hani bir şey yapamıyorlar. Sizin için hareket edemiyorlar. Sizin için bir fikir üretemiyorlar. Çünkü siz bazı şeyleri saklamışsınız ya da bazı şeyler sizin umduğunuz gibi gitmemiş. Bunlar da bilmedikleri için bilmiyorlar yani sizin hayatınızda ne oluyor, ne bitiyor. Bilmiyorlar yani. Bilmedikleri için de bir fikir, bir şey üretemiyorlar. Yok yani. Aile maile yok. Akraba yok. Yalnızca finansınızdaki bu, göstereceğim ya, al işte. Bu iki yüzlü insanlar sizin hayatınızda önemli etkiye sahip ve bu insanları bildiğiniz için iş yapıp yapmamak hususunda ya da e, finansınızı kazanmak uğruna bu insanlarla yapabilir misiniz hususunda düşünün, ona göre karar verin. Çünkü artık harekete geçiyorsunuz. Artık içeride değilsiniz. Artık dışarıdasınız. Artık e, bir içeriye kapanış yok. Artık hareket edememek, artık sesini çıkaramamak, artık mücadele verememek ya da finansman güçlüsünüz. Yani e, kendinize kilitlenmiş sorumluluk sahibiydiniz. Ama bu sorumluluk neticesinde de bazı şeylere göz yumdunuz. Tekrar Nisan ayının ikinci ilk haftasında bunlarla ilgili bir durum varsa bunlarla ilgili önemli kararı verecek olan tabii ki sizsiniz. Bununla ilgili olan süreçte de artık nasıl bir karar vereceksiniz bilmiyorum ama e, muhatap olduğunuz kişiler gayet de böyle yılan ve pek güvenilir kişiler değil. Bunu siz de biliyorsunuz. Ee, bu yüzden ya kurtulmaya bakın ya da siz de onlarla birlikte aynı e, deneyimlere, tecrübelere ve aynı hayata geçiş yapın. Bunun iki tane ya siyahtır ya beyazdır. İkilemde iki arada bir derede kaldıysanız gittikleri yol belli, sonuçları belli, yaşam tarzları belli, e, finansları belli, e, durumları belli. Bu yüzden karar tabii siz vereceksiniz. Umarım en makul, en güzel, en e, sorunsuz olan ve güzel kazançları olan bereketli yeri seçersiniz. Ruhunuzu gerçekten rahatsız etmeyecek olan yeri seçersiniz. Pişmanlık duymayacağınız yeri seçersiniz sevgili Yengeç Burcu erkekleri Nisan ayının ilk haftası için. Nisan ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.